Al işte.
Abi Yozgat'a mı geldik?
Ha, Yozgat'a geldik işte. Yozgat yazıyor. Yozgat'a gelmezsek, Şutumgraz'a gelsek Şutumgraz yazar. Yozgat.
Yani bayağı Yozgat'a bütün yol boyunca diyorum ki şimdi sormayayım, biraz sonra sorarım, biraz sonra sorarım, biraz sonra diye diye buraya kadar geldik mi abi?
E buraya geldik. Adam Yozgat dedi.
Ya ne Yozgat'ı dedin? Nereden, nereden çıkardın Yozgat'ı ya? R'li m'li bir şey dedi o.
E tamam.
Rosebud'dur mu, Roosevelt mı, Roosevelt mi bir şey dedi o.
E yok bir de dede gelecekti. Koca adam sana Yozgat diyecekti. Biraz şifre koymayacak mı? O kadar rahat mı hayat?
Ya niye şifre koyuyor dedi Allah aşkına bir düşünsene. Ne, neyin şifresini koyacak? Kimse yok ki, bomboş, be, bembeyaz bir alan ya.
He, hayat o kadar kolaydı senin için. Orada da dedi. Sen hayatı böyle olsun istiyorsun dedi.
Evet, hayat kolay tabii. Niye zorlaştırıyorsun?
Yozgat. Yozgat dedi. Yozgat.
Ne dedi?
Yozgat.
Rozgat mı?
Evet Yozgat dedi. Al sana Roz...
Sen Roz, Rozgat duydum, Yozgat'a mı geldik o yüzden?
Evet.
Hadi Yozgat'a geldik İsmail abi. Hadi tamam Yozgat'a geldik. Neden burada indik abi?
E bir fotoğraf çekinelim.
Abi neyin fotoğrafını çekiyorsun Allah aşkına? Tabelanın önünde. Nereye çekeceğim? Fotoğraf makinen mi var senin? Şehir merkezine nasıl gideceğiz buradan? altı bin beş yüz kilometre var şehir merkezine ya.
Tamam dede, dede burada var mı? Aksakallı dede gördünüz mü diye sonra sonra gideceğiz.
Kime soracağız ya?
Kimi görürsek yolda soracağız. Arayan derviş Bağdat'ı bulurmuş. Gide gide buradan.
Dede Yozgatlı mıymış ya?
Demedi mi sen niye dalga mı geçiyorsun? Robert, Robert demedi mi?
Yozgat ili Anadolu'nun en eski yerleşim merkezlerinden biridir. Yozgat il toprakları Anadolu'da ilk siyasi birliği kuran ve Anadolu'da tarih devrinin başlangıcını sağlayan Hititlerin sınırları içerisinde kalan en kalabalık yerleşim merkezlerinden biridir. Şehrin isminin nereden geldiğine dair çeşitli rivayetler vardır. Bir rivayete göre Yozgat Sarayköy'ünden itibaren aşağıdan yukarıya doğru kat kat yükselmektedir. Bu kat kat yükselişinden ve rakımın yüksekliğinden dolayı önceleri yüz kat denmiş, zamanla bu isim söylene söylene Yozgat haline almıştır.
Yok daha neler. Yalanında bu kadarına pes ama. Yüz kat, yüz kat o öyle mi olmuş? Oradan mı geliyor yani şimdi bu söylediğin?
Ya arkadaşım iş yapıyoruz burada, çekip gitsenize.
Kim?
Nasıl? O ses ne oldu öyle ya? Demin iyiydi.
Bir rivayete göre ise...
Aa bak yine.
Ya çekip gitsenize buradan.
Hii.
Ya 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 ya, ya bırak bu ayakları. Allah yüz katmış da yüz katmış. Oradan gelmiş, oradan gelmiş. Yedin mi sen bu yalanı?
Vallahi ne ama bir tutarlılığı var gibi. Yüz kat, yüz kat, yüz kat, yüz kat, Yozgat olmuş.
Ha Yozgat, yüz, Yozgat, Yozgat. Yüz kuyruğuna geldik. Abo, yemin ediyorum bunların hepsi benim klonlar gibi ha.
Kalon mu?
Klon, klon. Hani benim vardı ya.
He. Hiçbir birbirine benzemiyor ki bunların.
Sakallılar ama gene. Bize dedeler.
Hadi İsmail abi bu sefer sen sor.
Sahi mı? Kolay gelsin birader. Birader iyi günler. Ya biz dede bakıyorduk da. Dede var mı buralarda acaba?
İsmail abi Allah aşkına o nasıl bir sormak ya? O nedir öyle?
Dede mi arıyorsunuz siz?
He.
Nereden, Nereden geliyorsunuz siz?
Nereden mi geliyoruz? Biz şeyden İstanbul'dan geliyoruz biz.
İstanbul'dan gelip dede mi soruyorsunuz?
He.
İnsan bir arabaşı sorar, testi kebabı sorar. Dede de neymiş ki?
Arabaşı ne ki? Ne oluyor ki yani?
Bilmiyorum ben de tam olarak da yemek herhalde arabaşı. Testi kebabı dese onu belki şey yapacağım ama. İsmail abi. Öldüm ben yorgunluktan ya. Biraz şuraya çökeyim mi acaba acık?
Çöken mi?
Ha çökem oturalım ya. Çok kötü durumdayım ben. Sen acıkmadın mı?
Ben ölüyorum ya.
Of. Öldüm, susadım, bittim ben ya. Biz acaba bir su mu içsek ne olur? Bozulur mu?
E, içebiliriz zaten. Sefere değil miyiz biz?
He, Seferihisarlıyım ben.
Evet sevgili izleyenler, önüm arkam sağım solum benim güzel Anadolu'm ekibiyle bu hafta Yozgat'tayız. Hemen mikrofonumuzu yöre vatandaşlarına uzatıyoruz. Nasıl işler?
Nasıl mı işler? Ya ben programın adını duydum da demin. Önüm arkam. Ben programın adını duyunca zaten kıllamışım.
Ben o kadar duymazdan gelmeye çalıştım ki.
Bu kadar kötü bir programa giriş yapılır mı? Nasıl işler?
Niye çekiyorsun? Arkadaşız biz. Yozgat'a geldik.
Yozgat'ı sevdik.
Evet.
İşte sevgili Anadolu bu Borumu izleyicileri. Yozgat'ın geçim kaynaklarından biri de davulculuktur. Ve hemen yanımızda bir davulcu var. Nasıl? İyi kazandırıyor mu davulculuk?
Programın adı ne dedi?
Anadolu bu boru mu mu?
Mecnun Baba bura kiralıkmış.
Kiralık mı?
E burada kiralık. Karşılıklı komşu olmasak mı burada?
Tutalım mı? Yozgat'ta.
He.
He. Bu neresiymiş ki burası acaba ya?
Oh! Şşş, ne yapıyorsun hacı?
Ne oluyor?
Tamam.
İsmail abi çek beni.
Bıraksana sen beni.
Ya!
Ne oluyor be?
Ya!
İşte buram buram kokan Anadolu kardeşlerimiz. Ne kadar zamandır e, Yozgat'tasınız?
Ne kok... Ne kokması ya? Yoldan geldik de ondan bir koku olabilir. olabilir. Yozgat'ta değil, biz İstanbulluyuz ya.
Bırak ya, ne İstanbul'u? Baban neresi senin baban?
Babam mı? Ba- babam da İstanbullu. Ya bin yıllık geyiğe mi girdin yani? Baban nereli sen oralı? Biz dedemi aramaya geldik.
Ya işte tamam, deden Yozgatlıysa sen de Yozgatlısın.
Hayır öyle işte değil o yani. Dedem de o öz dedem değil yani. Rü rüyada şey yaptı.
Öf!
İsmail abi.
Londralıyız biz, Londralı.
İsmail abi üç deyince kaçalım mı?
Kaçalım.
Üç.
Kaç.
Kaç kaç.
Ay arkadaş ne pis bir şeymiş bu Anadolu turnesine çıkmış programlar ya. Ay bu nedir böyle arkadaşım ya? Gel geliyorlar mı acaba? Ne oluyor ya?
Varnoklar!
Kimler?
Varnoklar! Çok korkuyorum, çok!
Oh! Abi bu nedir ya?
Bir şey diyeceğim. Tanımıyormuş, görmüyormuş gibi yap.
Nasıl görmüyormuş gibi yap.
Aa bak orası mesela ne kadar güzel bak. Manzara ne kadar güzel.
Abi üstümüze geliyorlar.
Evet. Üç deyince kaçan mı?
Nereye?
Bilmiyorum ki.
Allah'ım gideceğimiz her yerde bunlar var. İsmail abi bize doğru geliyorlar.
Beş! Beş! Kaç!
Oo. Oo. Abi o neydi öyle ya? Yemin ediyorum Yozgat'ın nüfusundan fazla programcı var burada.
Neredeyse vallahi çiziyorduk davulu ha Mecnun. Eğer yakalasalardı kesin çizerlerdi davulumuzu Mecnun.
İyi, iyi kurtardık davulu yemin ediyorum ya. Ya ben sana bir şey söyleyeceğim. Bizim burada dedeyi falan bulacağımız yok. Bence basalım gidelim buradan içimiz yok.
E, akşama testi kebabını yemesek mi? Onu yeseydik bari.
Üf, daha bir ton işimiz var ya. Daha bir ton testi kebabı mı yiyeceğiz? Ayran da mı içeceğiz yanında?
He.
Öf. İsmail abi bir şey söyleyeceğim. Gerçekten içimde çok büyük bir sıkıntı var benim. Gidelim buradan ya. Bir, vallahi gidelim buradan ne olur.
Vallahi mi?
Yani ne bileyim ben.
Öyle mi diyorum?
He, kötü şeyler hissettim yani. Şş.
Kimse yok. Çıksak mı acaba?
Bana bak, otogara kadar koşalım.
Yemin ediyorum İstanbul'a kadar koşarım.
Nasıl?
Yemin ediyorum İstanbul'a kadar koşarım.
İnşallah gerek kalmaz abi.
İnşallah.
Çaktırmadan hiçbir
Çaktırmadan gidiyoruz.
Sen çay söylemiş miydin?
Çaylar kalsın.